Ay Nejat, onu çıkarmana gerek yok ya, değneklerle yürürdüm ben.
Doktorun dediğini duydun. Üzerine basmayın dedi. Gel. Hop.
Ay. Heh.
Ee, ne diyorsun?
Sürprizim buydu demek.
Sözümüzü kutlamak için güzel bir yer diye düşündüm. Herkesten, her şeyden uzak. Sadece ikimiz varız. Ne diyorsun, gece kalır mıyız burada?
Harika olur da. Elimde bu yüzük. Şehirden kilometrelerce uzakta. Ve babamın evlilik teklifinden haberi yok.
Ama olacak. Babandan isteyeceğim seni. Şimdi anı yaşayalım, ona da sıra gelecek. Evi merak etmiyor musun?
Ediyorum, etmez miyim?
O zaman önden buyurun. Burası mutfağımız.
Ay ne kadar tatlı.
Burası da salon.
Ay Nejat, çok güzel bir ev burası. Aa, şöminesi de var. Bayılırım şömineye.
Daha bitmedi. Ve yatak odamız. İstersek burada üç gün kalabiliriz.
Hı.
Ne oldu, gerildin mi?
Yo, gerilmedim de.
Hmm. Ama aldığım geceliği görünce sakinleşeceksin eminim.
Gecelik mi?
Hı hı.
Hı.
Her şey eksiksiz olsun istedim.
Hı. Çok iyi düşünmüşsün.
Değil mi? Sana o kadar yakışacak ki eminim.
Hı.
Bunu görünce direkt sen aklıma geldin.
Ha.
Görmek ister misin?
Sen gerçekten gecelik mi aldın bana?
Hı hı. Yani bunu görmen lazım. Ben alırken çok heyecanlandım.
Ha.
Yakışacağını düşünüyorum.
Ee, nasıl bir gecelik bu?
Yani şöyle söyleyeyim. Önce içinde seni hayal ettim.
Oo. <laughs> Hı hı.
Tabii tabii. Acayip bir şey. Tüm güzelliğini ortaya çıkaracak bir şey.
Çok güzel.
Hazır mısın?
Hı hı.
Ben de sabırsızlanıyorum. Hmm, işte bu.
Bu mu? Ha? Bu mu? Sen çok kötüsün.
Ya senin tarzın bu değil mi?
Kötü. Çok utandım ya. Üf. Ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sen seviyorsun böyle şeyleri.
Ay, hayır. Kötüsün.